Herkese iyi günler. Bu hafta oynadığım Spor Toto 120 lira tutuyor. Formüllü çifte şanslı. Birinci maç Alanya Ümraniye 1-0. Alanya evinde 7 galibiyet, 4 beraberlik, 4 yenilgi aldı. İkinci maç Karagümrük Antalya 1-0. Karagümrük evinde 5 galibiyet, 5 beraberlik, 4 yenilgi aldı. Üçüncü maç Konya Trabzon 1-0-2. Konya evinde 4 galibiyet, 6 beraberlik, 5 yenilgi aldı. Dördüncü maç Sivas Fenerbahçe 1-0-2. Sivas evinde 6 galibiyet, 2 beraberlik, 6 yenilgi aldı. Beşinci maç Ankaragücü Kasımpaşa 1-0. Kasımpaşa evinde 4 galibiyet, 6 beraberlik, 4 yenilgi aldı. Altıncı maç Galatasaray Beşiktaş Galatasaray 1-0-2. Bütün kolonlara 9 kolona 1-0-2 yazacağım. Beşiktaş evinde 11 galibiyet, 3 beraberlik, 1 yenilgi aldı. 7. maç İstanbul Giresun 1-0. İstanbul evinde 4 galibiyet, 3 beraberlik, 7 yenilgi aldı. 8. maç Berlin Leverkusen 1-0 yazacağım. Çifte şans. Berlin evinde 9 galibiyet, 5 beraberlik, 0 yenilgi aldı. Wolfsburg Mainz'a 1-0-2 diye kapatacağım. Wolfsburg evinde 4 galibiyet, 7 beraberlik, 3 yenilgi aldı. 10. maç Strasbourg Lyon 1-0-2. Strasbourg evinde 4 galibiyet, 6 beraberlik, 6 yenilgi aldı. 11. maç Liverpool Tottenham bütün kolonlara 1 yazacağım. Liverpool evinde 10 galibiyet, 4 beraberlik, 1 yenilgi aldı. 12. maç Barcelona Real Betis Banko 1 çekeceğim. Barcelona evinde 12 galibiyet, 3 beraberlik, 0 yenilgi aldı. 13. maç Cadiz Valencia 1-0 çifte şans çekeceğim. Cadiz evinde 4 galibiyet, 6 beraberlik, 6 yenilgi aldı. Roma Milan maçına 1-0-2 çekeceğim. Roma evinde 10 galibiyet, 1 beraberlik, 4 yenilgi aldı. 15. maç Inter Lazio 1-0-2 çekeceğim. Inter evinde 11 galibiyet, 0 beraberlik, 5 yenilgi aldı. Yani kuponun tutarı 120 lira. Kupon da burada, onu da göstereceğim. Birinci maç 3 tane kapalı olan 3 tane 1, 3 tane 0, 3 tane 2 bütün kolonlara. İkinci maç 1-0-2, 1-0-2, 1-0-2. Üçüncü maç Galatasaray dedim o banko 9 kolona. Kupon da burada. Toplam 120 lira tutuyor. Dördüncü maç 3 tane 1, 3 tane 0, 3 tane 2. Beşinci maç 1-0-2, 1-0-2, 1-0-2. Altıncı maç bütün kolonlara 1-0-2 banko. 14. 15. maç oluyor. 7. maçta 1-0-2, 1-0-2, 1-0-2 bütün kolonlara banko. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yani bu iki kuponun toplamı 120 lira tutuyor. Çifte şanslara gelince 6 tane çifte şans yazdım. Birinci maç, ikinci maç mesela Alanya Ümraniye. 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1. 9 kolonu o şekilde atıyorsun. İkinci maç 2 tane 1, 2 tane 0, 2 tane 1, 2 tane 0, 1 tane 1. Üçüncü maç geliyor. 1-0, 1-0, 0-1, 0-1, 0. Dördüncü maç 1-0, 1-0, 1-0, 1. Beşinci maç 2 tane 1, 2 tane 0, 2 tane 1, 2 tane 0, 1 tane 1. Altıncı maç 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1. Dediğim gibi toplam 120 lira tutuyor. Böyle bir deneyeceğim formülle. Yoksa öbür türlü zaten yatırma şansım yok. Denk gelirse artık. Nasip de varsa olur, yoksa yok. Yapacak bir şey yok. Herkese iyi günler.